Ona ait bir latifedir. Safiye validemize ait bir latife, dikkat buyurun onu da arz edeyim. Zevcelerinden bir tanesi ona bir gün veya bir başka kadın, ya bintel Yahud dedi. Seni gidi Yahudi kızı dedi. Allah Resulü'ne geldi dedi ki, evet ya Resulallah babam Yahudiydi ama bana niye dediler böyle, Yahudi kızı niye dediler? Allah Resulü gayet latif ona şöyle buyurdu. Sana bir daha böyle bir şey derlerse onlara şöyle de. Benim babam Hazreti Musa, amcam Hazreti Harun ve zevcim de işte görüyorsunuz. Siz neyle bana karşı övünüyorsunuz? Babam Musa, amcam Harun, benim zevcim de Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Neyle övünüyorsunuz? Yahudi kızı demekle işi karalayamazsınız. Allah Resulü latifti. Latiften latife zuhur eder. Latiften latif şeyler zuhur eder. Latif şeyler ruhlara kadar ruh gibi sirayet eder. Dilbeste eder, bağlar.